Allah muhafaza etsin diyoruz da, Allah'ın muhafaza etmesi için dua ediyoruz da, acaba Allah'ı kızdırmamak için ne yapıyoruz? Çokça tövbe ediyor muyuz? Günahlardan sakınıyor muyuz? Büyük günahlardan uzak duruyor muyuz? Müslümanlar, çoluk çocuğumuza namazı emrediyor muyuz? Evimizde İslam hakim mi? Hadi devlet olarak, sistem olarak diyorsun ki şeriat yok. Senin evine karışan yok. Evinde şeriat uygula. Akrabaların içinde yap. Ne düğünlerimiz İslami, ne cemiyetlerimiz İslami, ne akraba ziyaretlerimiz. Allah'ın razı olmadığı şekilde olmaz. Allah razı değil arkadaşlar. Allah Azze ve Celle razı olmayınca Mevla kızıyor, kızıyor, kızıyor. Gazaba gelince de en son Allah Azze ve Celle bir yerden sallıyor. Bir yerleri sallıyor Allah Celle Celaluhu. Oranın özelinde ama Türkiye genelinde hepimize Allah ibret verdi. Ders çıkarın dedi kullarım. Ey Müslümanlar! Bela gelmeden önce zikre sarılmak lazım. Bela gelmeden önce dua etmek lazım. Allah'a sığınmak lazım. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedi Yunus Aleyhisselam, değil mi? Yunus Aleyhisselam hani balığın karnında kalmıştı. Bir peygamber ama ne, ne kadar çok sıkıntı çekti. Peygamber ama çok sıkıntı çekti. Hiçbir peygamber Allah'tan izin kağıdı çıkmadan görev yerini terk edemez. Yunus Aleyhisselam onu yaptı. Onu yaptığı için Allah Azze ve Celle onu sıkıntıya düşürdü. Sıkıntıya düştükten sonra ne dedi? La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Bak bu dua, bu zikir ayettir Kur'an'da. Bu zikri çok yapmak lazım Müslümanlar. Ama ne zaman? Bela geldikten sonra değil. Bela gelmeden önce de yapmak lazım. <clears throat> Bela geldikten sonra yaparsan, hani Firavun'un denizin dibinde kalma meselesi var. Firavun denizin dibine girdi. Orada ne dedi? Ben iman ettim dedi. İsrailoğullarının iman ettiği Allah'a ben de iman ettim dedi. Niye? Sıkıştı. Çıkış kapısı bulamadı. Öleceğini anladı. Öleceğini anladığı için yaptığı dua kabul edilmedi. Çektiği zikir duyulmadı. Duyulmamazlıktan gelindi. Ama Yunus Aleyhisselam önceden de zikrediyordu zaten. Mevla Teala öyle diyor. Eğer tesbih edenlerden olmasaydı kıyamet gününe kadar, dikkat edin buraya, İnsanların tekrar diriltileceği güne kadar balığın karnında kalacaktı diyor. Eğer tesbih edenlerden olmasaydı. Bak Allah'ımız demiyor eğer orada beni zikretmeseydi. Balığın karnına has, sadece o zamana has bir zikir değil bu. Yani öncesi de var onun. Sürekli Allah'a tesbih ettiği için Allah Azze ve Celle onu az bir sıkıntıyla ne yaptı? Çıkardı, rahata kavuşturdu. Demek ki zikir çok önemli Müslümanlar. Ağzımız zikirli olması lazım. Yolda yürürken la ilahe illallah de. Yatağa yatınca la ilahe illallah de. Üç kere estağfirullahillezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve tuğbi ileyh diyelim yatağa yatınca sağ tarafımıza. Gün içinde işlediğim bütün günahlara reset atar Allah.
Sıfırlıyor Allah Celle Celaluhu. Kerahat vakitlerinde Subhanallahi bihamdihi. Günde yüz kere Subhanallahi bihamdihi mutlaka söyleyelim. Akşam ezanından önce mutlaka bunu yapın. Subhanallahi ve bihamdihi. Günde yüz kere bu zikri yapan bir Müslümanın Peygamberimiz diyor ki denizlerin üzerindeki köpükler kadar günah olsa Allah affeder diyor. O kadar günahkar içimizde yok. Ama velev ki olsa günah bataklığına batıp batıp çıksan vallahi Peygamberimiz öyle diyor. Subhanallahi ve bihamdihi günde yüz kere. Bunu unutmayın arkadaşlar. Ben de siz de <clears throat> bununla amel etmek hepimize nasip olsun. Gün içindeki günahları sıfırlar. Gece yatınca da estağfurullah ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh üç kere. Tövbe istiğfar çok önemlidir. He. Mevla tövbe istiğfarı çok seviyor. Kullarının yalvarmasını, Allah'ım beni bağışla demesini Mevlamız çok seviyor. Peygamberimiz Aleyhisselam günde en az yetmiş kere tövbe istiğfar ederdi. Halbuki günahı yok. Bize öğretiyor. Günahkar olan ümmetine tövbe istiğfar etmesine öğütlüyor. İstiğfar her sıkıntıdan insana çıkış kapısı açar. İstiğfar daraldığın zaman seni ferahlatır. İstiğfar seni Mevla'ya yakınlaştırır. Tövbe istiğfar. Çok önemli. Evet. Demek ki Yunus Aleyhisselam'ın zikrini çokça yapacağız İnşallah. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ne demek? Allah'ım senden başka ilah yoktur. La ilahe illa ente. Senden başka ilah yok. Subhaneke. Sen bütün noksanlıklardan münezzehsin ya Rabbi. Sende eksik yok. Haşa sende noksan yok. İnni kuntu minez zalimin. Ben nefsime zulmettim. Zalimlerden oldum. Yani ben nefs, kendi nefsime zulmettim. Yani ne yaptıysam ben yaptım Allah'ım. Rabbim ne yaptıysam ben yaptım. Başıma gelen benim kendi günahım sebebiyle itiraf ediyorum. Ve itiraf edip günahımı senden af diliyorum Allah'ım. Beni bağışla Allah'ım. Bu demek. Bunu kalbiyle insan düşünüp böyle söylese Mevla mutlaka duasını kabul eder diyor Peygamberimiz. Kim ki diyor Yunus Aleyhisselam'ın duasıyla diyor bu zikriyle dua ederse Allah mutlaka duasını kabul eder diyor. Demek ki dualarımızın başında bunu yapalım. Allah'ımıza hamd ettikten sonra, mübarek Peygamberimize salavat getirdikten sonra değil mi? Bu duayı, bu zikri yapalım. Ondan sonra Allah'tan istediklerimizi isteyelim.